Evet arkadaşlar, merkezi kilitin sıkıntısını bulduk. Neden açıp kapatmadığını. Şuradaki görmüş olduğumuz merkezi kilit kutusu, buradaki merkezi kilit kutusu arkadaki şasiye temas edemediğinden dolayı ayrılmış. Zamanla bu anteni yukarı çıkarttığımız şu görmüş olduğunuz anten şu. Şu merkezi kilit şu arabanın şasisine değmediğinden dolayı algılamıyor. Şimdi biz de bunun içini açtık. İçinde reset tuşu vardı şurada iç kısmında. Oradaki reset tuşuyla resetledik ve yeni bir kumandamıza kopyaladık bunu. Şimdi kopyaladıktan sonra herhangi sigortalarına da baktık. Herhangi bir gelişinin gidişinde bir problem yoktur. Şimdi kapımızı kapatıyoruz. Kilitledi. Açtı. Sert kapatalım. Açtık yine. Büyük bir ihtimal buradaki sorun şurada görmüş olduğumuz merkezi kilidin sorunu kapıyı açıp kapamadan veya ayağın değmesinden veya başka bir şeyin değmesinden, cismin temizlerken fırça, bunlardan biri gelmiş olabilir. Bunu yerinden oynatmış. Bu da şaseye temas etmemiştir. Diğer kumandamızı denemeye çalıştık ama olmadı. Bu kumandaya kendini kopyaladı. Otomatikmen sigortalarımıza da baktık. Herhangi bir anormal bir durum yoktur. Gelişinde gidişinde. Ana sigortasında da şurada ve merkez kilidimize baktık. Şurada antenimizi de aracın daha rahat algılayacağı bir şekilde yukarı doğru itiyoruz ki algılamasından bir sorun olmasın. Şu an işlemimiz tamamlanmıştır. Sahibine hayırlı olsun.